Amin.
والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, okunmuş olan Kur'an-ı Kerimlerden, Mevlid-i Şerif'ten, İhlasat-ı Şeriflerden, yapılan dualardan, çekilen zikirlerden hasıl olan ecir ve sevabı, evvelen bizzat havacay kainat iki cihan güneşi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek, aziz, latif ruhlarına hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ondan hasıl olan ecir ve sevabı ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselamdan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarını hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ondan hasıl olan ecir ve sevabı Kur'an-ı Kerim'i elden ele, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in, müfessirin, muhaddisin ve bir cümle hamele-i Kur'an'ın da ruhlarını hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ondan hasıl olan ecir ve sevabı şu cennet vatanı bizlere emanet bırakan bütün şehit ve gazilerimizin ruhlarını hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan ecir ve sevabı yakındaki kabristanlarda medfun bulunan, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bizlere de bir Fatiha okuyacak yok mu diye bekleyen mümin ve müminat kardeşlerimizin de ruhlarını hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ondan hasıl olan ecir ve sevabı uzaktan ve yakından gelip şurada toplanan aziz din kardeşlerimizin de ölmüşlerinin ruhlarını hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ondan hasıl olan ecir ve sevabı hususen buraya toplanmamıza vesile olan Engin abimizin, amcamızın da ruhuna hediye eyledik, sen kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Teksiratlarını affeyle ya Rabbi. Teksiratlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabirlerini Kur'an'ın nuruyla nurlandır ya Rabbi. Bizler de onların halleriyle hallandığımız zaman arkamızdan Kur'an okuyup ve dua edenleri eksik eyleme ya Rabbel Alemin.
Allah'ım kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Allah'ım ibadetlerimizi kabul eyle.
Amin.
Günahlarımızı bağışla. Bizleri kendine kul, Habibine ümmet eyle.
Amin.
Allah'ım bu Ramazan ayında senin rızan için oruç tutuyoruz. Sana iman ediyoruz. Sana tevekkül ediyoruz. Senin bize vermiş olduğun rızıklarla oruçlarımızı açıyoruz. Ya Rabbi sen kabul eyle.
Amin.
Allah'ım Ramazan ayının geri kalan günlerini oruçlu geçirebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, evlerimize huzur, mutluluk ver.
Amin.
Bedenlerimize sağlık, sıhhat ver.
Amin.
Bizleri ve çoluk çocuğumuzu her türlü bela ve musibetlerden, kötülerden, kötü insanların şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden cümlemizi hifz-u muhafaza eyle ya Erhamer Rahimin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için, merhumun ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhları için El Fatiha.